Subi Garaj'dan herkese merhaba. Geçen hafta paylaşmadık ama iki bin yirmi dört Honda Goldwing motosiklete bir müzik sistemi yaptık. Motosiklet henüz bin altı yüz kilometrede bize Trakya'dan geldi. Bu araçta amfi yok. Gördüğünüz orijinal multimedya cihazı var. dört tane on santimlik hoparlörü vardı. Biz öndekileri Bewith referans serisi L seksen sekizlerle değiştirdik. Arkalarda da aynı hoparlörler vardı. Bunları da Bewith'in Lucent serisi L yüzlerle değiştirdik. Amfi olarak da Bewith'in Plug and Play altı yüz kırk D S P amfisini kullandık. O da burada. Sistem güzel oldu. Aracın orijinal tesisatına hiç zarar vermeden her zaman yaptığımız gibi güzel bir montaj yaptık. Bugün motosikletin sahibi gelirse teslim edeceğiz. Ondan sonra da iki sene önce ses sistemi yapmış olduğumuz bu Hyundai Ioniq beş araçtan araç sahibi aracı satmaya karar vermiş. Sistemi sökeceğiz ve yeni aracını aktaracağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.